Hepiniz tekrardan hoş geldiniz
Hoş geldiniz.
arkadaşlar. Ben Ahmet Han Karipoğlu. Bugün sizlerle beraber İngilizce'de mekanları, işte ev, hastane, alışveriş merkezi gibi mekanları İngilizcesiyle beraber öğreneceğiz ve yer edatlarını öğreneceğiz. Bu yer edatlarını bu mekanlarla birlikte kullanmayı öğreneceğiz. Hazırsanız kaleminizi, kağıdınızı alın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dersimize başlayalım. İlk mekanımız Castle. Castle kale demek arkadaşlar. Palace saray. Palace saray. Crystal Palace'tan aklınıza gelebilir arkadaşlar. Kristal saray demek Türkçesi. Ne alaka bilmiyorum. Museum müze demek. Library kütüphane. Library kütüphane. Theater, theater, tiyatro. Sinema veya movie theater, sinema veya film salonu arkadaşlar. Stadium, stadyum. Park, park. Zoo, hayvanat bahçesi. Mall veya shopping mall, alışveriş merkezi arkadaşlar. Devam ettik diğer mekanımızda. Market, pazar, market, bakkal. Bunlar için kullanabilirsiniz. Hospital, hastane demek arkadaşlar. School, okul. Ee, University, üniversite arkadaşlar. Burada ufak bir hatırlatma yapalım. A N konusuyla alakalı. Bir üniversite demek için arkadaşlar, üniversitenin başına E mi geliyor, N mi geliyor? Cevaplarınızı bekliyorum. Doğru cevap A University. Çünkü kuralımız neydi? Eğer kelimemiz sessiz harfle başlıyorsa başına E gelir. Hani bir E market mesela. Fakat arkadaşlar kelimemiz sesli bir harfle başlıyorsa normal şartlarda N geliyor başına. Hani fakat university derken arkadaşlar sanki o U harfi Y'mişçesine university şeklinde ağzımızdan çıktığı için a university dememizde herhangi bir sakınca yok. Hatırlatma bitmiştir. Devam ettik. Mosque cami demek arkadaşlar. Church kilise. Ha, take me to church aynen. Devam ettik. Temple tapınak. Temple Run'dan da aklınıza gelebilir. Home ev demek arkadaşlar. Home sweet home mesela. Ve katedral katedral demek arkadaşlar. Aa, mekanlarımız bu kadardı. İsterseniz bir tekrar edelim. Castle kale, Palace saray, Museum müze, Library kütüphane, Theater tiyatro, theater, theater tiyatro, sinema sinema, stadyum stadyum, park park, zoo zoo. Burada arkadaşlar hemen ufak bir hatırlatma daha yapalım. İki O yan yana geldiğinde U şeklinde okunuyor. Zoo, zoo, U'yu uzatıyorsunuz arkadaşlar. Mall, shopping mall veya alışveriş marketi. Aa, alışveriş marketi ne?
Mall, shopping mall mesela arkadaşlar, alışveriş merkezi. Market, normal pazar market. Hospital, hastane. School, okul. University, üniversite. Mosque, cami. Church, kilise. Temple, tapınak. Home, ev. Katedral, katedral arkadaşlar. Normal bildiğiniz gibi. Ve devam ettik. İngilizce'de yer edatları arkadaşlar. Şimdi hocam bu yer edatlarını nasıl kullanırız? Nedir bu yer edatları? Bastık, geldik. Şimdi arkadaşlar öznemiz başta. Yardımcı fiilimizi yanına yerleştirdik. Yer edatımızı koyduk ve diğer objemizi artık işte hani stadyum olur, işte park olur, hastane olur, eczane olur vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kuralımız genellikle bu. İlk yer edatımız arkadaşlar in, içinde. Örneğine baktık hemen. I am in the office. I am in the office. Şimdi öznemiz I, yardımcı fiilimiz am. Yer, yer edatını koyduk in ve diğer objemiz. Asıl muhabbetin döndüğü yer arkadaşlar. Yani I am in the office. Ofiste, ofisteyim, ofisin içindeyim şeklinde devam ettik. İkinci yer edatımız arkadaşlar on. Üstünde demek arkadaşlar on. Örneğimize bakalım. The book öznemiz the book. Yardımcı fiilimiz book, it kategorisinde olduğu için is geliyor. On the table. The book is on the table. Kitap masanın üzerinde. Devam ettik arkadaşlar. At içinde, belirli bir nokta veya yerden bahsettiğimiz zaman at'i kullanıyoruz arkadaşlar. I am at the airport. I am at the airport. Airport havalimanındayım demek arkadaşlar. Airport havalimanı demek. Under altında demek arkadaşlar. Undertaker. Devam ettik. Under altında demek arkadaşlar. Örneğimize baktık. The cat is under the table. The cat is under the table. Kedi masanın altında. Diğer yer edatımız over, üzerinde, üstünde. Bu over arkadaşlar genellikle hani bir şehri kapsarsın, dünyayı kapsarsın. Hani bundan bahsederken all over the world mesela, tüm dünya üzerinde. You are the most beautiful girl all over the world şeklinde arkadaşlar. Yani sen tüm dünya üzerindeki en güzel kızsın dedik. Bunu da kızlara kullanabilirsiniz. Devam ettik örneğimizde. The plane uçak demek arkadaşlar. Plane is flying over the city. The plane is flying over the city. Uçak şehrin üstünde uçuyor. City şehir demek arkadaşlar. Fly uçmak. Flying o verb artı ing diğer videomuzun konusu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fly uçmak demek, fakat ona da yavaştan gireyim.
Hani şu an şehrin üstünde uçtuğunu belli ediyor mesela arkadaşlar. Uçağın şu an şehrin üstünde uçtuğunu gördün ve diyorsun ki uçak uçuyor. The plane is flying. The plane is flying. Hani şu an yaptığı bir şey. O yüzden fly fiilimiz yanına ing takısıyla beraber bize şu an anlamını veriyor arkadaşlar. Devam ettik diğer slaytımızla. Between arasında demek arkadaşlar. Şimdi iki nesnenin arasında olduğumuzu belirten veya iki kişinin arasında olduğumuzu belirten yer edatı between'dir arkadaşlar. Örneklerine baktığımızda ise he is sitting between Mary and John. He is sitting between Mary and John. Burada genellikle hani şimdiki zaman örneklerini vermeye çalıştım. Şimdiden gözünüz aşina olsun diye arkadaşlar, bilginiz olsun. O Mary ve John'un arasında oturuyor demek arkadaşlar. He is sitting between Mary and John veya konumunuzu belirteceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ben parkla işte alışveriş merkezi arasında bir yerdeyim. I am between park and shopping mall arkadaşlar. Next to yanında, bitişiğinde demek arkadaşlar. The supermarket is next to the bank. The supermarket is next to the bank. Süpermarket bankanın yanında. Şimdi arkadaşlar hani mekanları direkt verdim ya size. Şimdi arkadaşlar burada ufak bir dipnot geçeyim ben sizin için. Mekanları başta ben size verdim yani on dokuz tane mekan sıraladık beraber. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar mesela hocam mekanlar kısmında camiden, hastaneden, kiliseden falan bahsettik. Sen bize geliyorsun diyorsun ki işte bankın orada, süpermarketin orada. Arkadaşlar burada yaptığımız örnekler de o mekanlara dahil. Hani bunları başta vermememiz, vermememin sebebi hani burada gördüğünüzde de gözünüz aşina olsun. Tüm mekanları öyle sıralamak arkadaşlar anlamsız. Hani ben size başta on dokuz tane mekanı verdim. Zaten burada örneklerde de en az şimdiye kadar bakın airport'u anlattık. Süpermarketi gördük, bankı gördük. Plane'in uçak olduğunu gördük. Cümle aralarında ben size zaten o farklı farklı mekanlar da veriyorum arkadaşlar. Tekrara düşmenin bir mantığı yok diye düşünmekteyim. Hani çoğu ders videolarında şöyle oluyor. Sana bankı veriyor mesela. Bankın bank olduğunu söylüyor. Örnekte de bank. Hani anladın mı? O video bana bankın bank olduğunu öğretti. Ama bana o videoda mosque'un cami olduğunu öğretmedi. Hani ben çeşitli çeşitli kelimeleri hani böyle sıra sıra yazmak yerine arada cümle içinde geçirerekten de size anlatıyorum arkadaşlar. Bunda ufak bir bilgilendirme olsun. Çok fazla bilgilendirme yaptık. Her neyse devam ettik. Behind arkasında. Behind arkasında demek arkadaşlar. The car is behind the house. The car is behind the house. Araba evin arkasında.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam orada home dedik eve, burada house diyoruz. İkisi de aynı şey arkadaşlar. Fark eden bir şey yok. Devam ettik. In front of önünde demek arkadaşlar. Örneğimize baktık. The school is in front of the park. The school is in front of the park. Okul parkın önünde. Among arasında, grup içinde. Among Us'tan aklınıza gelebilir arkadaşlar. Among Us neydi? Bir oyun. Böyle on kişinin içinde bir katil vardı. O Among Us'ın anlamı içimizden biri. Oyununda neydi? on kişinin on beş kişinin arasında bir katil vardı. Hani buradan bağdaştırabilirsiniz arkadaşlar. Örneğimize baktık. I saw. Saw neydi arkadaşlar? See yani görmek fiilinin geçmiş zamana uyarlanmış haliydi. Yani burada anlıyoruz ki cümlemiz geçmiş zamanda geçiyor. I saw my friend, I saw my friends among the crowd. I saw my friends among the crowd. Arkadaşlarımı kalabalığın arasında gördüm. Şimdi grup içinde, grup içinde diye burada özellikle belirttim arkadaşlar. Crowd kalabalık demek. Bir kalabalığın içinde arkadaş, bir kalabalığın içinde, bir kalabalığın arasında arkadaşlarımı gördüm. Örneğimiz buydu arkadaşlar. Şimdi size şöyle diyeyim. Bu arada dersimizin de sonuna gelelim. Şimdi size şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu verdiğim mekanları, öğrendiğiniz mekanları mutlaka not alın. Verdiğim yer edatları ile beraber bir tane kroki açın. Mesela mahallenizin, işte aklınıza mahallenizi getirin arkadaşlar. Mahallenizde ne var? Bakkalın yanında park var. İşte parkın yanında cami var. Hani atıyorum vesaire. Hani mahallenizi, sokağınızı aklınıza bir getirin arkadaşlar ve deyin ki park is next to the mosque. Hani bu şekilde örnek cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz için, pratik yapmak için veya diyebilirsiniz ki iki arkadaşımın arasındayım. Hani I am between Ali ve Ayşe. Hani Ali ile Ayşe'nin arasındayım şeklinde örnekler kurabilirsiniz arkadaşlar. Veya ne var? Mouse'unuz var. Mouse'unuz masanın üstünde. Mouse is on the table şeklinde arkadaşlar. Böyle örnek kelimeler, böyle pratikler kurabilirsiniz. Umarım dersimiz sizler için yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala like atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizin konusu şimdiki zaman olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.